Evet, cümleten videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Bunlar nelerdir sizce? Semizotu. Kendim topladım. Eşim de doğradı sağ olsun. Hazırlanmış böyle de. Şimdi bu limon kabuğunu rendelemiş eşim. Kekik, tuz, nane, pul biber. Bu neydi?
9 çeşit baharat.
9 çeşit baharat varmış. Bu reyhan,
Maydanoz,
maydanoz, nane ve zeytinyağı, Nar ekşisi.
nar ekşisi.
Şimdi bunları bir güzel bir karıştıracağız. Kuşlarımıza sunacağız arkadaşlar.
Ben ver, sen bana, sen karıştır.
Ya Allah ya Bismillah diyelim. Tuzu en son.
Tuz çok ama.
Tuz çok değil bu kadar kuşa. 15 günde bir, ayda bir normaldir yani bu şekilde. Onların da tuz ihtiyacı var. Koca karı işi yapıyoruz ama şifa olsun kuşlarımıza. Tüydeler kuşlarımız, onlara ne kadar iyi bakarsak onlar da o kadar güzel tüye girip çıkar. Zorlanmazlar.
Zeytinyağı organik, nar ekşisi organik.
Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bunu bir karıştıralım. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak.
Biraz da yem baksak.
Ne?
Yem baksan.
Yem, evet evet.
Şey, taş ya da varsa.
Taşımız bitti de. Sanki bir bakalım. Buna göre. Bunu iyice bir karıştıracağız önce de. Fazla tuz ve fazla şeker kısır yapar. O yüzden biz az verdik. Ve sürekli vermiyoruz yani. Bunu da 15 günde bir, ayda bir de olsa olur.
Ayda bir.
İyi olur. Dün semizotunu bir saat aradım, topladım. İş yerinde, yol kenarlarında, tarlalara gittim. Toplaya toplaya bu kıvama getirdik. Bizim orada Osmaniye'de soğukluk diyorlar. Burada semizotu diyorlar. Her yörede ayrı bir ismi var. Şimdi buna biraz da biz yem katalım.
Kırmızı taş tozu da var. Her çeşit şey var şu an içinde. Poşeti görünce kuşlar korkuyor zaten siyahtan. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kokusu çok güzel.
Ya insanın iştahı açılıyor. Aslında bir de bu kekik yağıyla nane yağı olsa, bir de buna sarımsak, soğan. Oo.
Sarımsak düşündüm de şimdi dedim bu ağır gelir.
Yo, ağır gelmez aslında. Doğal antibiyotik yani.
Evet. Isırgan suyu yapacağım ben.
O da iyi olur.
Evet.
Çok iyi olur.
Tüy dönemindeler ya.
Tabii. Bunun da faydaları var. Kanalımızda videoları da mevcut zaten. Evet, şimdi verelim bakalım kuşlarımıza afiyetle yesinler. Şöyle bakayım.
Yere vur istersen.
Evet. Şimdi afiyet olsun kuşlarımıza. Şimdi arkadaşlar burada çok bir kuşumuz yok. Bir 80 küsür tane kuşumuz var. Dişi, erkek, yavru, çitli hepsini karıştırdım. Bakın nasıl yiyorlar. Yani siz görün, siz karar verin. Yarayışlı olup olmadıkları. Görüyorsunuz. Emek ederseniz bunlar da size hizmet eder. Ama emek etmezseniz onlar da size hizmet etmez. Yavrular da uçuyor maşallah. Bu sıcakta. Kendileri uçmak istiyorlar, yırtılmak istiyorlar. Ve banyo suları da var. İçinde sirke var, göz taşı var üçünün de. Şu küçük yavrular için, şu büyük erkekler için, kırmızı da dişiler için en azından kavga dövüş olmuyor. Allah'ınızı seveyim sizin de. Adamsınız. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Tabureyi de üstüne çıkıp da ötüyorlar diye bıraktım buraya. Kendilerini böyle kral gibi hissediyorlar. Böyle yüksek yere çıkıp da öttükleri zaman. Hoşuma gidiyor yani, mutlu oluyorum. Afiyet olsun kuzularım benim. Afiyet olsun.
Şurada da bir dragon dişimiz var. Ona da bir erkek alacağız inşallah. Dragon postamız da olacak. Şimdi bunlar bunu akşama kadar yer bitirirler. Burada bir şey bırakmazlar zaten. Bugün pazar olduğu için bugün bunların bayram günü. Banyoları var, semizotları var. Şimdi arada bir de suyu açarım. Bunların da bir çilerim. Burayı komple yıkamıştım ben. Yine kurudu güneşten dolayı. Bugün 40 derece olduğu için burası. Maşallah maşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Şurada da kırmızı melamansımızın yavruları var iki tane. Birinin kuyruğu beyaz, babaya çekmiş aynı. Bu da dişi tek herhalde. Ama kuyruğunu çekeceğiz bunun da inşallah. Beyaz gelecek. Gelmesi de önemli değil. Benim için nesil soy önemli. Tutulmasın yeter benim için. Ama her tarafı beyaz da olsa olur, kırmızı da olsa olur. Hiç fark etmez yani. Ardiyozamız da dişi teki o. Erkek teki nerede onun? Şurada. Bunlar da inşallah inşallah. Yavruluktan bir çıksınlar. La gelin oğlum, uçmayın la, gelin la. Bu sıcakta havale geçireceksiniz oğlum. İnin aşağı. Gel, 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 gel. Evet, eşimin ve benim ellerime sağlık. Kuşlarımıza da afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Gelişe bak, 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 bak. Senin Allah'ını seveyim, sen var ya sen. Sen var ya sen. Eşim seni boşuna sevmiyor ya. Harbiden var ya. Eşimin en sevdiği kuş. Tip dişi. Hatasız yani. Direkt ya buraya iner ya da konarga iner. İkisinden biri.
Tabi içerisinde yine kuşlar da aldık. Şu kara keşbiri var bir tane iri erkek. Onu aldım. Bir de şurada beyaz bir erkek var. Alman postası. Onu da aldım. Onu da arkasındaki dişiye vuracağız inşallah.